Yönetim Kurulu Başkanı ve Bağımsız Mali Müşavirler Grup Başkanı Sayın Turgay Kanarya. İSMO Disiplin Kurulu Üyesi Sayın Taner Yüceor. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Fatih Şubesi Başkanı Sayın Mehmet Altınordu. Sevgili Bağımsız Mali Müşavirler Grup Üyeleri, sevgili meslektaşlar, değerli konuklar. Bağımsız Mali Müşavirler Grubu ve Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Fatih Şubesi ile birlikte düzenlemiş olduğumuz bilirkişilik ve bilirkişilikte önem arz eden konular, uygulamalar konulu seminerimize hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Bağımsız Mali Müşavirler Grup Başkanı Sayın Turgay Kanarya'yı kürsüye davet ediyorum.
Değerli eğitmenlerim, özellikle ben isimleri saymadan geçmek istemiyorum. Profesör Doktor Osman Altuğ hocam, Profesör Doktor Mehmet Hanifi Ayboğa, Bağımsız Mali Müşavirler Grubu'nun Eğitim Kurulu Başkanı Sayın Muammer Samur, Mali Müşavir Muhasebeciler Derneği Fatih Şube Başkanım Sayın Mehmet Altınordu. Değerli basın, değerli meslektaşlarım, değerli kurul arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, şimdi biraz sonra eğitimimize geçeceğiz. Özellikle ben sevgili hocama çok teşekkür ediyorum. Yıllarca bilirkişilik kavramında en üstün bilirkişilik yapan değerli üstadlarımızdan biri. Bilmiyorum kendisiyle çalışma imkanı olanlar olduysa bilirkişilikte çok titizdir kendisi. O anlamda biraz sonra bize kendisi bilgilerini paylaşacak. Ayrıca ben kendisi geçmişten televizyon programlarında rahmetli Recep Yazıcıoğlu ile birlikte çok seyrettim. O anlamda da kendisini rahmetle anıyorum buradan, Recep Yazıcıoğlu devlet adamı olarak. Allah rahmet eylesin diyorum. Değerli arkadaşlar, bizlerin de yoğun gündemimiz var. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Gündemimizde vergisel açıdan neler var? Büyük sıkıntılar var değerli arkadaşlar. Özellikle geçici vergi ile ilgili herhalde son çıkan yapılar B artı BABS ile ilgili çıkan kanun bizi bayağı bir sıkıntıya sokacak. Taslak halinde ama taslağa baktığımız zaman her üçü, her türlü angarya bize yüklü. Maliye Bakanlığı tüm yetkileri sanki bizi vergi dairesinin memur konumundayız. Karşılığında para alma ihtimali olmayacak bir eylem. Tabii bunun yanında işletmelere ve serbest mesleklerin de beyanlarındaki Bizim tarafımızdan yapılma ve onaylama da kenara çekilme. Bununla ilgili de bir çalışma olduğu söyleniyor ve bakanlık, özellikle Sayın Bakanım bu konuda bir çalışma yapılıyor. Bunlarla bir önce diyaloğa geçmemiz gerekir Maliye Bakanlığı. Çünkü son uygulamalar tamamen aleyhte gelişiyor. Bizler daha çok iş yaptığımız halde maalesef şu anda ekonomik zorluğu en çok çeken meslek örgütüyüz. Bizler neyse de Anadolu daha kötü durumda oluyor bu konuda. Çünkü basit usul ve işletme, serbest meslek Anadolu'nun geçim kaynağı. Bizde bunlar biraz daha aşağılarda. Değerli arkadaşlarım, tabii bunun yanında iyilerin yanında, kötülerin yanında iyi de oluyor. Şimdi eskiden denetime gittiğiniz zaman grup müdürlüğünde yapacağınız tek bir şey vardı. Mükellef adına vekaletnameniz varsa denetim yapabiliyordunuz. Şimdi o uygulamadan Maliye Bakanlığı eğer 3568 sayılı yasa gereği eğer yetki almışsanız muvaffakatname yeterli. Yani özel bir yazıyla mükellef size bu yetki devrini yaptım diyorsa belge ve bilgi sunma hakkına sahipsiniz. Bu bizim açımızdan bir edinimdir, bir kazanımdır. Bu kazanımımızı yarınlarda mükellef karşısında da avantaj hale geçecektir. Tabii neler olacağını yarın bilemem. Ama bildiğim bir şey var. Yeni uzmanlık dallarına ihtiyacımız var. En büyük dallardan biri de bağımsız denetim. Her yerde söylüyorum, onun mutlaka Basel 3 çerçevesinde bizim mutlaka hayata geçirmemiz gerekir. Ve kazanım elde etmemiz gerekir. Dün stajyerlerimiz odada ruhsat aldılar. Gene aramıza yaklaşık 200-300 civarında meslektaş geldi. Yaklaşık 42 bini geçtik. Yani her gelen geliyor. Geliyor da dertlerimiz ortak olacaklar. Çünkü sıkıntılarımız çok büyük. Şimdi artık kürsülerden şunlar söyleniyor. Eskiden tersi söyleniyordu. Eski meslektaşlarımız bilir. Bağımsız denetim ruhsatı almanıza gerek yok. Hiç gerek yok. Şimdi ise madem ruhsatı aldınız hemen bağımsız denetim ruhsatı alın deniyor. Biz bunu yıllardır söylüyoruz. Bağımsız denetim yarın bu ülkede hayata geçecek. Kimse bundan kaçamaz. Şimdi sadece 2004'te yapanlar gene onlar yapıyorlar. Aynı mükelleflerle. Ama dünya ortalamasında ölçeğinde daha aşağı inmek zorunda. Sizlerden bağımsız denetimden ruhsat alan arkadaşlar biraz daha beklesinler. Öbür arkadaşlarım da imtihanlara girin, alın. Bu bir edinimdir, kazanımdır. Mutlaka alın. Yeminli olmak isteyenler mutlaka imtihana girin, alın arkadaşlar. Bakın şunu unutmayın. Birileri bağımsız denetim ruhsatı almayacağım diyenler aldı. Yeminli olmak istemiyorum diyenler yeminli oldu. Ben size diyorum ki alın.
Alabiliyorsanız, isteğiniz varsa alın. Çünkü genç bilgilerle bu işler edinilebilir. Belli bir yaştan sonra bunlar çok zor. O yüzden bu edinimlerinizi mutlaka kenara koymanızı öneriyorum. Şimdi bilirkişilikle ilgili yaptığımız bu seminer çok anlamlı olması gerekir. Çünkü biliyorsunuz eskiden bilirkişilikle ilgili bir kanun düzenlemesi sadece Adalet Bakanlığı'na verilmiş bir yetkiden ibaretti. Şimdi artık bir daire başkanlığı var, bir kanunu var. Kanuna açık çerçevesi belli. Yani 10. aydan sonra artık dairenin danışma meclisi, danışma kurulu belli, daireleri belli, kimler olduğu belli. Eğer onu açıp bakarsanız yeni bir düzenleme, yeni bir bize iş imkanı. Artık eskisi gibi değil. Bunu büyük bir ihtimalle mahkemenin nasıl lotaryosu var, hangi mahkemeye düşeceğinizi bilmiyorsanız yakında o da başlayacaktır. 10. aydan sonra. Hepinize yeni bir iş imkanı mı? Evet, yeni bir uzmanlık dalları ve iş alanı. Eğitimler yapılacak mı? 10. aydan sonra yapılacak arkadaşlar. Kendinizi ona göre hazırlayın. Bugün zaten sevgili hocamdan da kendisinden bu konuda bir çerçeve açacağını umuyorum. Bu konuya bakış açısı yönünden. Çünkü biz aynı zamanda kanunun verdiği çözüm uzmanıyız. Yani hukuka yardımcı olan eylem. Fakat edinimlerimizin hepsi böyle mi? Hayır değil. Bakın arabuluculuk kim derse desin avukatlara verildi. Ama bu hak bizim de aslında. Bize yıllar önce 1977'de bu önerilmiş. O günkü üstadlar bunu söylüyor. Ama bizim o zamanki üstadlarımız bunu elinin tersiyle itmişler. Şimdi buna ihtiyacımız var. İşin kötü tarafı arabuluculukta özel iş mahkemelerinin en büyük yükünü çeken bizleriz. %80'ine yakını mali müşavir arkadaşlarımız tarafından çözüm üretiliyor. Fakat şimdi bu hukukçulara, avukatlara verildi. Bu hak onlara geçti. Şimdi nasıl olacak? Rakamları bilen, çözümü anlatabilme yeteneği olan mali müşavirler ve yeminli mali müşavirler. Yani 3568 sayılı yasa gereği belge alan arkadaşlarımız. Ama maalesef arabuluculuk şu anda hukukçuların elinde. Tabii onlar da diyor ki biz de diyorlar hukukçu olarak artık bilirkişilik yapamıyoruz. Tabii farklı bir uzmanlık dalı da eğitim görmeyiz. Onlar da böyle diyorlar. Bunlar bizim hakkımız diyorlar. Tabii onlar savunacaklar. Biz de bu hakkımızı almalıyız. Çünkü burada beklenenden çok hakkımızın olduğunu düşünüyorum. Sizlerden ricam bu konuyu eğilen arkadaşlarımız kendileri lütfen bir kere açıp şu daire başkanlığının kanunu bir okusunlar. Ve nerede olduklarını görsünler. TÜRMOB'un yönetim kurulundan da bir arkadaşımız şu anda orada, yani danışma meclisinde ve burada çalışmalarda sürdürecek. Değerli arkadaşlarım, sözlerimi fazla uzatmadan Yeni yerlerimizle ilgili ufak bir sunumumuz var. Burası bizim salonumuz. Gelmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yeni açıldı. Açılırken buranın ilk halini göstereceğimiz sözünü vermiştim. 4 dakikalık bir slaytımız var. Bir sunarsanız sevinirim.
Katkı sunan tüm meslektaşlarıma grubum adına çok teşekkür ediyorum. Evet, bu salon diğer grupların da, üniversitelerin de, diğer derneklerin de kullanımına açılmıştır. Tüm ekipler burada eğitim verebilirler veya toplantılarını burada yapabilirler. Değerli arkadaşlarım, sözlerimi önümüzdeki hafta yeni TTK konusunda bilgilendirmek üzere Yemini Mali Müşavir TÜRMOB 1. Yedeği Sami Kazıcı Üstadımız katılacaktır. Yarın gene, pardon haftaya ayın çarşamba günü gene eğitimimiz olacak. Eğitime tekrar hepiniz davetlisiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.